Şimdi Güneş sisteminde bir yolculuğa çıkalım. Ancak gezegenler arasında dolaşırken karşılaşacağımız manzaraların biraz ürkütücü olabileceğini hatırlatmakta fayda var. Çünkü kiminde artı 475 dereceye varan sıcaklıklar, kiminde zifiri bir karanlık, kiminde ise havasız ve susuz bir ortam bizi bekliyor olacak. Başka bir tanesinde yaşama asla imkan vermeyecek kadar dondurucu soğuklar, kiminde ise fırtınalar ve volkanlar karşımıza çıkacak. Kısacası Güneş sistemindeki bilinen 9 gezegenin 8'i ve bunların 53 uydusu içinde yaşama uygun tek bir tane bile gök cismi yoktur. Her biri ölü ve sessiz birer madde yığınıdır. Bir tanesi hariç. Dünya. Kapkara bir boşluğun içinde apaydınlık, masmavi bulutlarla örtülü, ışıklı, ılık, yeşillikli, uzayın hiçbir yerine benzemeyen ve sahip olduğu tüm özelliklerin canlılığın var olması için kusursuz bir ölçüyle bir araya gelmiş olduğu bir gezegen. Diğer gezegenlerdeki ortamsa, dünyada var olan şartlardan yalnızca birinin dahi olmaması durumunda her şeyin nasıl farklı olduğunu görmek için yeterlidir. Dünyamız, atmosferinden yeryüzü şekillerine, elementlerinden güneşe olan mesafesine kadar her türlü dengesiyle tamamen yaşam için özel olarak yaratılmıştır. Bu sistemin devamı için her an evrenin her noktasında ayrı bir mucize gerçekleşmektedir.
Dünyanın bu kusursuz yaratılışı Allah'ın insanlara çok büyük bir lütfudur. Allah, yeryüzünü canlıların varlığı ve faydası için özel olarak yaratıp hazırladığını pek çok ayette bildirmektedir. Ki Rabbim yeryüzünü sizin için bir beşik kıldı. Onda sizin için yollar döşedi ve gökten su indirdi. Böylelikle bununla her tür bitkiden çiftler çıkardık. Yiyin ve hayvanlarınızı otlatın. Şüphesiz bunda sağduyu sahipleri için elbette ayetler vardır. Yeryüzünde onları sarsmasın diye sabit dağlar yarattık ve doğru gidebilsinler diye geniş yollar açtık. Ya da yeryüzünü bir karar yeri kılan, onun arasında ırmaklar var eden ve ona yeryüzü için sarsılmaz dağlar yaratan ve iki deniz arasında bir ara engel koyan mı? Allah'la beraber başka bir ilah mı? Hayır, onların çoğu bilmiyorlar.